Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Saniye rolü ile sevilen oyuncu Selin Yeninci, Adana'da koronavirüse yakalandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Saniye rolü ile sevilen oyuncu Selin Yeninci, Adana'da koronavirüse yakalandı. Hastalığı önce evde atlatmaya çalışan, tedavisi başlayan Yeninci, ardından yoğun bakıma kaldırıldı. Başarılı oyuncunun tedavisi şu an yoğun bakımda devam ediyor. Ünlü oyuncuya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.